Evet arkadaşlar, masamız da gördüğünüz gibi hazır. Şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra da babası nereye gidiyoruz?
Cunda Adası'na.
Oraya gideceğiz. Deniz var değil mi? Denize gidiyoruz.
Tabii ki.
<laughs> Tabii ki de şimdi kahvaltı
Cunda bir saklı cennet.
gidelim. Bir de orayı göreceğiz. Orayı da size çekeceğiz arkadaşlar. İlknur'la Ahsen önden kahvaltı yaptılar. Onlar şimdi dışarıda oyuncaklarını dışarıya taşıdılar. İlknur ayakkabı. Ayağınıza ayakkabı getirin hadi.
Burada.
Getirin. Getirdiniz mi? Giy ayakkabını giy. Onlar burada oyun oynarken biz de babasıyla kahvaltı yapacağız. Sonra da çıkacağız. Hadi görüşürüz ya.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Annem bir yanına bana de yüzünü gösterdi.
<laughs> Hadi İlknur oynamaya devam et. Hasan hadi başlayalım. Arkadaşlar merhaba.
Biz sahile gidiyoruz.
Hani İlknur sen gözükmüyorsun.
Arkadaşlar.
Heh, gözüküyorsun. Biz sahile gidiyoruz değil mi Hasan?
Arkadaşlar ben de yardım çalışıyorum.
Evet babası biz nereye gidiyoruz?
Dünyanın en güzel sahili.
Cunda'ya.
Cunda'ya gidiyoruz. Babası bizi Cunda'ya götürüyor. Şimdi biz yoldayız. Cunda'ya yaklaşınca oraya gelince çekeceğiz. Devam edeceğiz. <laughs> İlknur. Kahvaltımızı yaptık değil mi İlknur?
Evet.
Şimdi de gidiyoruz. Şimdi Cunda'da çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet burada arkadaşlar.
Bizi bekleyin.
Baba bak. Deniz.
Evet deniz çok güzel gözüküyor değil mi Hasan?
Baba bak denizi buldum.
Evet.
Denizi buldu. Hasan denizi buldu arkadaşlar. Değil mi Hasan? Sana de denizi buldu.
Gemiler falan var arkadaşlar.
Evet çok güzel.
Evet. İşte gemiye binelim mi arkadaşlar?
Bineriz ama ilk önce bir gideceğimiz yere gidelim. Bizim yolumuz çok uzak. Şimdi denizden ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar biz geldik değil mi İlknur?
Evet. Ben yüzüyorum.
Bakayım dili de çıkarmış. Ha, pek beceremiyor. Ahsen de sadece ne yapıyor İlknur?
Baba.
Ahsen de sadece kumla oynuyor. Ahsen merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de. Bak bakayım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Ahsen?
Çok çekiyorum buna.
Oyun mu yapıyorsun?
Evet.
Bunu buraya getiriyoruz. Değil mi Ahsen? Koy onun içini doldur. Kalede yapalım mı?
Evet.
O zaman bu kovanın içinde dolduracağız.
Tamam, çok oldu buna.
Böyle kovanın içinde dolduralım.
Come again another day.
Daddy wants to play. Rain, go away.
Yaptın mı Aslan? Şimdi onu sulayacak mıyız?
Evet.
Sula bakalım. Bence bu su buna az oldu.
Go away.
Biraz daha su getirelim. Dur ben denizden su alıp geliyorum, tamam mı?
Wants to play. Rain, rain, go away.
İlknur sakın gitme uzaklara, tamam, sadece yakınlardayız. Çekiyor. Ama bıraktım.
Rain, go away. Come again another day.
Tamam mı Ahsen? Olmuş mudur acaba?
Play. Rain, rain, go away.
Deneyelim mi? Hadi gel bakalım olmuş mu bizim kalemiz. Bu kaleyi nereye inşa edelim?
Şuraya.
Oraya mı şuraya? Gel bak burası temiz.
Rain, rain, go away.
Güzel.
Come again another day.
Hadi. Gel Ahsen.
Sister wants to play.
Çıkar onu.
Rain, rain, go away.
Olacak mı acaba? Ahsen oldu. Kalemiz hazır.
Rain, rain, Come again.
Bir tane daha yanına yapalım mı? Hadi gel yine yanına yapalım. Bir sürü mü yapalım?
To play.
Tamam. Şimdi kovaya doldurak yine devam edelim. Koydun mu su? Biraz daha sula. Bitti mi? Hadi gel şimdi bunu da deneyelim bakalım bu da olacak mı?
Away. Come again
Evet. Aa, sen yanına mı koyalım buraya mı koyalım?
Wants to play.
Buraya koyalım, arasına dolduralım, şato gibi olsun. Şöyle.
Yanıyor.
Oldu mu? Oldu. Hadi iki tane daha yapalım, dört tane olsun. Öyle değil. Sula sula, nasıl sularsan sula. Kızım çeşme başlığıyla sulasana aşkım, bak böyle al sen. Şöyle. Tamam mı? Tamam dur.